Sodyum bromür çözeltisi. Sodyum bromür tuz, C2H5OH ise arkadaşlar etil alkol. Etil alkol uçucudur. Dolayısıyla kaynama noktasını düşürür. Sodyum bromür ise tuz ve iyon içerir. Dolayısıyla hem elektrik iletkenliğini hem de kaynama noktasını artırır arkadaşlar. Dolayısıyla kaynama noktasının AB'nin soru içerisinde daha fazladır. Doğru. Elektriksel iletkenlikleri aynı olamaz. Çünkü alkol çözeltisi elektriği iletmez. Çünkü alkol moleküler halde çözünür arkadaşlar. C2H5OH'ın sulu çözeltisinin buhar basıncı C2H5OH daha uçucu olduğu için daha fazladır. Doğrudur. Cevap 1 ve 3 C seçeneğidir. Şimdi bizim elimizde demir, naftalin, tuz ve şekerden oluşan bir karışımımız var arkadaşlar. Hangi sırada uygulayacağız? Bir kere demir, nikel ya da kobalt varsa ilk sıraya mıknatıslanmayı alacağız arkadaşlar. O zaman 4 önce olacak diyoruz. Daha sonra naftalin, tuz ve şeker var arkadaşlar. Bunları suya atacağız. Suda çözeceğiz. Bu da ikincisi olacak. O zaman şöyle diyelim. Şöyle büyüklük koydum ama virgül de koyabiliriz arkadaşlar. Evet, sonra süzeceğiz. Naftalini alacağız arkadaşlar. 3. Evet, daha sonra tuz ve şeker aynı sıvıda çözünüyor. Aynı sıvıda çözünen farklı katıları ayrımsal kristallendirme yöntemiyle ayırıyor idik. Sonra da 2 gelecek. Yani 4, 1, 3, 2 olacak arkadaşlar. 4, 1, evet 3 ve en sonunda 2 yapacağız. Cevabımız B seçeneği. Doymamış şekerli su çözeltisi aynı sıcaklıkta bir miktar daha şeker ekliyoruz arkadaşlar. Hangileri artar? Buraya dikkat edelim. Kaynama noktası artar. Elektrik iletkenliği zaten şekerli su elektriği iletmez arkadaşlar. Değişmez. Donma noktası ise azalır. Tam tersi arkadaşlar. Cevap yalnız bir Adana. Şimdi kütlece %35'lik tuzlu su çözeltisi diyor arkadaşlar. Bunun %35'i tuzdur. O zaman geriye kalan arkadaşlar %65'i ise sudur diyoruz. O zaman şunları hemen eleyelim. 250 gram çözeltinin kaç gram tuzdur demiş arkadaşlar. Burada da şunu yapıyoruz. %35 ise 250'de kaçtır diyoruz arkadaşlar. 250 çarpı 35 bölü 100 dediğimizde cevap 87,5 olarak çıkar. Evet, o zaman cevabımız E seçeneğidir. Evet, şimdi saf suya bir miktar şeker katılarak tamamen çözünürse arkadaşlar suyun öz kütlesinde, yani karışım öz kütlesi suyundan daha büyük olacak. Dolayısıyla öz kütlede azalma değil artma olur. Bu ifade yanlıştır. Cevap E seçeneği. Evet, şimdi arkadaşlar X kabına ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi 5 gram A ekliyoruz. Y kabına da 5 gram B ekliyoruz. Hemen soruya baktığımızda arkadaşlar X kabında 2 gram A katısının çözülmeden kaldığı gözleniyor. Öyleyse burada çözünen 3 gram arkadaşlar. Burada ise tamamen çözülmüş. 5 gram çözülmüş. Şimdi yanlış arıyoruz arkadaşlar. E seçeneğine bakarsak X ve Y kaplarındaki çözelti kütleleri eşittir demiş. Çözelti çözücü artı çözünendir. Şimdi çözücü kütleleri eşit arkadaşlar. 100 milim 100 milim. O da 100 gram 100 gram yapar suyun öz kütlesi 1 olduğu için. Ama çözünen kütleleri 3 grama 5 gram. Dolayısıyla çözelti kütleleri birbirinden farklı olur arkadaşlar. Eşit olmaz. E seçeneği yanlıştır.
Şimdi karışımları arkadaşlar tanecik boyutlarına göre sıralandırabiliriz, sınıflandırabiliriz, sıralayabiliriz. Tanecik boyutu 1 nanometreden daha küçük ise karışım çözeltidir arkadaşlar. 1 ve 1000 nanometre arasında ise kolloiddir. 1000 nanometreden daha büyükse tanecik boyutu o zaman da heterojen karışım, süspansiyon vesaire olarak gruplandırabiliriz. Dolayısıyla 1 nanometreden daha küçük parçacık boyutu çözelti olur. Cevap B seçeneğidir. Evet, şimdi kütlece %40'lık 200 gram çözeltimiz var arkadaşlar. O zaman %40 ise 200'de 80 gram olur. Hemen şöyle açalım arkadaşlar. %40 ise diyoruz 200'de 80 gram. 80 gram tuz artı 120 gram da su vardır arkadaşlar. Şimdi birincisi çözeltideki su kütlesinin tuz kütlesinin oranı diyor arkadaşlar. Yani 120 bölü 80 diyoruz arkadaşlar. Buradan da 40'a bölersek 3 bölü 2 olarak elde ederiz. Üzerine 40 gram tuz eklenip tamamı çözülürse, şimdi arkadaşlar 80 gram tuzumuz vardı. 40 gram daha tuz eklersek 120 gram olur. Bölü diyoruz arkadaşlar. Şimdi 120 gram suyumuz vardı. 120 gram da tuzumuz oldu. Toplam 240 oldu arkadaşlar. Çarpı 100 dediğimizde sadeleşir. 1, 2, %50'lik çözelti hazırlamış oluruz. Yani 3 bölü 2 %50 olacak. Cevabımız A seçeneği. Yukarıdaki kaplarda sodyum klorür tuzunun dibinde katısı bulunmayan doymuş sulu çözeltileri hazırlanıyor. Arkadaşlar 30'ar milim su var. Üçünde de gördüğünüz gibi. Ama çözünen tuz miktarları birinde 20 gram çözülmüş, diğerinde 30 gram, diğerinde 5 gram. Tuz miktarları farklı. Şimdi öyleyse bunların sıcaklıkları farklı olmalıdır arkadaşlar. Çözeltiler farklı sıcaklıklardır ifadesi doğrudur. Üçüncü çözelti en seyreltik, yani en az tuz çözdüğü için doğrudur arkadaşlar. Aynı ortamda donma noktası çözünen tuz miktarı arttıkça düşer. Arkadaşlar azaldıkça artar. Dolayısıyla en yüksek olan ikinci değil, üçüncü çözeltidir. Bu ifade hatalıdır diyoruz. Cevabımız 1 ve 2 C seçeneğidir. Şimdi eşit hacimli sularda eşit molde X ve Y. X iyonlaşıyor. Örnek verelim arkadaşlar. Sodyum klorür hemen iyonlaştı. Na artı Cl eksi 1 molmüş. 1, 1. Şimdi Y ise moleküler halde çözünüyor arkadaşlar. O da mesela şeker olsun. C6H12O6 diyelim. Çözdük. Yine C6H12O6 olur. 1, 1 olur. Şimdi arkadaşlar dolayısıyla X çözündüğünde bakın 2 tane tanecik verirken Y çözündüğünde 1 tane tanecik verdi. Ve eşit hacimli sularda biz bunları çözdük. X büyük Y ilişkisi diyor arkadaşlar. Birim hacimde çözünen tanecik sayısına bağlıdır. İyon ya da molekül sayısına bağlıdır. Dolayısıyla kaynama noktası X büyük Y olur. İletkenlik. Zaten arkadaşlar tuz iyonlaşarak çözünür. Ve bir maddenin bir sıvının elektriği iletmesi için de yapısında iyon bulundurması gerekir. Dolayısıyla X çözeltisi iletirken Y çözeltisi iletmeyecektir arkadaşlar. Donma noktası da tam tersine arkadaşlar. Yani iyon ya da molekül miktarı arttıkça, oranı arttıkça donma noktası düşer. O zaman X'in çözülmesiyle hazırlanan çözeltinin donma noktası Y'ye göre daha düşüktür arkadaşlar. Yani X büyük Y değil, tam tersi Y büyük X olacaktır donma noktasında. Cevabımız 1 ve 2 C seçeneğidir.
Şimdi arkadaşlar yukarıdaki karışımlarla aşağıdaki isimlendirmeleri, aşağıdaki sınıflandırmalar daha doğrusu eşlendireceğiz. Şimdi çözelti 22 ayar bilezik çözeltidir arkadaşlar. Aerosol, sisli hava aerosoldur. Süspansiyon yine Türk kahvesi süspansiyondur diyoruz. Emülsiyon burada mesela karbon tetraklorür iyotu çözer. Bu çözeltidir arkadaşlar. Dolayısıyla bu da çözeltidir diyoruz. Karışık kuru yemişti. Adi karışımdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada emülsiyon bulunmamaktadır. Cevap D seçeneğidir. Evet, özütleme ya da ekstrakte etme çözünürlük farkına bağlı bir ayırma yöntemidir arkadaşlar. Cevap yalnız 2 B seçeneğidir.